62 yaşındaki evli oyuncu Güven Kıraç genç kızla el ele görüntülendi. Eliyle mısır yedirip öptü. Evli olan 62 yaşındaki ünlü oyuncu Güven Kıraç, Beyoğlu'nda esmer bir kadınla el ele yakalandı. Kıraç kameraları görünce kız arkadaşının elini bıraktı. Yanındaki arkadaşları ise görüntü alınmaması için tepki gösterdi. Başak Kıraç ile 12 yıldır evli olan 62 yaşındaki oyuncu Güven Kıraç, Beyoğlu'nda fena yakalandı. TV100'den Onur Üçkarışoğlu ve Ulaş Aydın'ın haberine göre gece boyunca samimi olan Kıraç ve kız arkadaşı romantik anlarda yaşadı. Oyuncu önce yanındaki arkadaşına eliyle mısır yedirdi, ardından da mekanın içerisinde kız arkadaşını öptü. Kameraları görünce yüzünü gizledi. Çıkışta el ele olan çift TV100 kamerasını görünce geriledi. Ellerini bırakan ve ayrı ayrı yürümeye başlayan ikilinin arkadaşları ise muhabiri engellemeye çalıştı. Genç kadın ise yüzünü gizledi. Öte yandan Kıraç'ın eşiyle boşanma aşamasında olduğu öğrenildi.